Asfalt sezonunun açılmasından itibaren il genelindeki yol çalışmalarına devam eden Manisa Büyükşehir Belediyesi, Şehzadeler İlçesi Konuk Caddesi, Belediye Caddesi ve yedi yüz altı Sokak'ta yenileme çalışması başlattı. Şehzadeler Belediyesi işbirliğinde yürütülen çalışmada yaklaşık on beş yıl önce döşenmiş olan kilit parke taşlar kaldırılarak, yerine konforlu bir seyahat sunan yedi yüz elli ton sıcak asfalt serimi yapılacak.
Uzun zamandır yapımı için çalıştığımız birçok Manisalı'nın uğrak yeri olan Konuk Caddesi'nin asfaltlama ve kaldırım işleri için bu hafta itibariyle çalışmalarımızı başlattık. İsteklerimize ve şehzadelerin hizmetleri için her zaman yanımızda olan ve bu sokağın, Konuk Caddesi'nin asfaltlanmasını bir an evvel yapılması için direkt harekete geçen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'ya teşekkür etmek istiyorum. Bu hafta içerisinde Büyükşehir Belediyesi ekiplerimiz ve Şehzadeler ekiplerimizle hem yolun asfaltlanması hem de kaldırımların yapımı tamamlanarak birçok Manisalı'nın uğrak noktası olan yol çözüme kavuşmuş olacak. Hem esnafımız hem vatandaşımız rahatlayacak. Şehzadelerin birçok noktasında ekiplerimiz çalışmaya devam ediyor. Zaman zaman her konuda destekleri de Büyükşehir'in sonsuz. Buradan tekrar Büyükşehir'e de teşekkürlerimi sunuyor. Şehzadelere ve Manisa'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.